Merhaba sevgili gençler. Ee, bu dersimizde sizinle tasavvufi yorumları e, işleyeceğiz. <clears throat> Ee, İslam düşüncesinde farklı yorumlardan bahsetmiştik. Din ve din anlayışı ayrımı yapmıştık. Din anlayışında işte farklı yorumlar yapılabileceğini söylemiştik. Ee, çeşitli alanlarda farklı yorumlar yapıldığını söylemiştik. Bunları sınıflandırmıştık. İnançla ilgili yapılmış yorumlara biz itikadi yorumlar ya da itikadi mezhepler demiştik. Ee, uygulama ve dinin yaşanması, uygulanmasıyla ilgili e, esaslar konusunda e, yorum yapılmış e, alanda da alandaki yorumlara da e, biz e, fıkhi yorumlar demiştik ya da fıkhi mezhepler demiştik. Özellikle e, fıkhi ve e, itikadi alanlarda yapılmış yorumları biz itik, e, ta, mezhepler olarak sınıflandırmıştık. E, bir de ahlakla ilgili yapılmış yorumlar vardı. Bunlara da biz tasavvufi yorumlar demiştik. Tasavvufi yorumlara biz e, genel olarak tarikatlar diye de e, adlandırıyoruz. Şimdi tasavvufi yorumlara bir e, girmeden önce bu dersimizde sizinle tasavvuf nedir, tasavvufi yorumlar nasıl ortaya çıkmıştır, e, bunun üzerinde duracağız. Sonraki dersimizde de tasavvufi yorumların neler olduğunu, daha yaygın olarak bizim ülkemizde Anadolu'da e, bulunan e, tasavvufi yorumlar üzerinde duracağız. Ama bu dersimizde daha çok tasavvuf üzerinde duracağız. Tasavvuf kelime olarak <clears throat> e, yün giymek, saf olmak gibi anlamlara geliyor. E, tasavvuf kelimesinin ilk kullanıldığı ve tasavvufun ilk ortaya çıktığı dönemlerde tasavvuf ehli olan, tasavvufla ilgilenen kişilerin e, giydiği yün giysiler, e, yani yün giysiler giyindikleri için e, bu şekilde bir isim konulmuş. E, bir de saf olmak, temiz olmak, arı olmak e, anlamlarına geliyor kelime anlamı itibariyle. Fakat İslami bir kavram olarak tasavvufun çok farklı tanımları yapılmış. Yani terim anlamı olarak çok farklı yorumları yapılmıştır. Bunlardan birini biz ele alacak olursak şöyle denmiş: İslam'ın ruhi ve manevi yönünü öne çıkaran, dini hükümlerin ahlaki boyutuna vurgu yapan, insana Allah'ı görüyormuşçasına bir ibadet ve davranış bilinci kazandırmayı hedefleyen düşünce biçimi ve hayat tarzıdır denilmiş bir tanımında tasavvuf için.
Şimdi tasavvuf nasıl ortaya çıkmış? Ee, tasavvufu daha, yani nasıl çıktığını ortaya e, daha iyi anlayabilmek için Peygamber Efendimiz'den itibaren e, bir e, göz atmamız lazım. Hazreti Peygamber kendi yaşam tarzı itibarıyla çok sade yaşayan bir insan. Ee, Hazreti Hatice ile özellikle evlendikten sonra da e, çok da zengin olmuş. <clears throat> Fakat bu zenginliğini hiçbir zaman, yani kendisi de ticaretle uğraşmış. E, fakat bu zenginliğini hiçbir şekilde hayatında izhar edecek böyle bir lükse, bir e, gösterişe ya da e, bir rahat düşkünlüğü şeklinde e, bunu ortaya çıkaracak, gösterecek bir tutum ve davranış içerisinde olmamıştır. Her zaman sade bir yaşam tarzını benimsemiş, e, dünya malına önem vermemiş ve azla geçinebilen, aza kanaat eden bir yaşam tarzı benimsemiştir Peygamber Efendimiz. İşte Peygamber Efendimizin zaten hani ahlaki tutumlarına da baktığımız zaman <clears throat> kimseyi incitmez, insanlara değer verir, e, güvenilirdir, e, sözü itibarıyla güvenilirdir, davranışları itibarıyla güvenilirdir. Hiçbir zaman yalan söylemez, kimseyi aldatmaz, hile yapmaz, e, emanete sahip çıkar, e, hiç kimseyi incitmez, e, akrabasına, komşusuna, e, tanıdığı tanımadığı yardıma muhtaç kişilere sahip çıkar, e, çevreye karşı duyarlı, hayvanlara karşı duyarlı, merhametli bir kişilik yapısı var. Bu anlamda yani ahlaki tutum ve davranış olarak Peygamber Efendimiz'i e, bu şekilde örnek alan sahabeler ve onun e, yakın etrafında halkalanmış Müslümanlar büyük bir muhabbetle Peygamber Efendimiz'e bağlanmışlar ve e, Hazreti Peygamber'i kendilerine örnek almışlardır. <coughs> İslam'ın ilk dönemlerinde, işte bu sahabe devrinde ve sonrasındaki işte e, tabi'in devrinde belki de diyebileceğimiz ama daha çok sahabe devrinde bütün Müslümanlar tarafından e, Peygamber Efendimizin bu sade yaşam tarzı benimsenmişti. Fakat daha sonraları ne zaman ki işte e, fetihler, yani Peygamber Efendimizin vefatından sonra özellikle fetihlerle e, İslam toprakları genişledi ve e, fetihler neticesinde elde edilen ganimetlerle Müslümanlar zenginleşti. İşte belli bir süre sonra o sade yaşam tarzından, o Peygamber Efendimiz'den örnek alınarak e, benimsenen sade yaşam tarzından uzaklaşılmaya başlandı. E, israf arttı, işte lüks ve gösterişli hayat baş göstermeye başladı. <clears throat> İşte e, Müslümanların bu tarz bir yaşam tarzı benimsemeye başlamasıyla birlikte bazı e, İslam önderleri, e, bazı e, İslam büyükleri, önderleri bu durumdan rahatsız olmaya başladılar ve Müslümanları uyardılar. Özellikle tabi'in döneminde yaşamış sahabelerden bir kısmı Peygamber Efendimizin o sade yaşam tarzından Müslümanların uzaklaştığını gördüklerinde insanları uyarmışlardır. <coughs> Ve bu tür lüks ve gösteriş içerisinde bulunulan bir yaşam tarzının israf olduğunu ve Peygamber Efendimizin sünnetine de aykırı olduğunu, İslam'ın inanç, şey, İslam'ın temel ilkeleriyle çeliştiğini ve sünnete de aykırı olduğunu ifade ettiler. Dünya malına önem vermeyen zühd dediğimiz, yani kanaatkar bir yaşam tarzı, zühd içerisinde yaşama, yani dünya malına değer vermeme, dünya malından, dünyaya ait arzu ve isteklerden uzak durmayı ifade ediyor zühd kavramı. Zühd ve kanaati, yani azla geçinmeyi öne çıkaran, ihlas ve takvayı, yani samimiyeti ve Allah'tan sakınmayı esas alan yaşam tarzının benimsenmesi gerektiğini söylüyorlar ve bu bunun da nasıl olacağına dair görüş ve ilkeler belirliyorlar. Ve Müslümanlar da böyle İslam önderlerinin etrafında toplanmaya başlıyorlar. Onların koyduğu ilkeleri ve görüşleri benimsemeye başlıyorlar. Böylece işte farklı tasavvufi ekoller, farklı tasavvufi görüşler, yorumlar ortaya çıkıyor. <coughs> Tasavvufun temel amacına baktığımız zaman da aslında kişiyi kötü huy ve davranışlardan uzaklaştırmak, kişiyi güzel ahlaklı kılmaktır. Kişiyi ahlaken yüceltmek, olgunlaştırmak ve ona güzel huylar kazandırmaktır aslında. İnsanın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını benimsemesini ve onun sünnetini hayat tarzı haline getirmesini sağlamaktır. Kişinin kalbinde Allah ve peygamber sevgisini yerleştirmek, ona her an Allah'la beraber olduğu bilincini kazandırmak aslında tasavvufun işte bir amacıdır. Böylece tasavvuf kişiyi ahlaklı, edepli, infak etmeyi, yani Allah rızası için harcamayı, paylaşmayı seven ve zühd ve kanaat içerisinde bir hayatı benimsemiş, takva sahibi, kamil bir Müslüman profili ortaya çıkarmaktır. Bunu hedefliyor aslında tasavvuf.
Tasavvufta kullanılan bazı kavramlar var. Bunlar üzerinde de biraz durmamız gerekiyor. E, tasavvufla ilgili <coughs> işte mutasavvıf, derviş, şeyh, tarikat, dergah, mürit gibi kavramların ne anlama geldiğini de bilmemiz lazım ki e, bu esnada geçen kavramlarda bir bocalama yaşamayalım. Mesela mutasavvıf e, kitabınızda demiş ki İslam'ın ahlaki değerlerini hayata katmayı ön plana çıkaran, insanın benliğini kurtaran inançsızlık, e, özür dilerim, insanın benliğini karartan inançsızlık, cimrilik, korkaklık, kin, haset ve dedikodu gibi kötü davranışlardan kişiyi uzaklaştırmaya çalışan kimsedir. Yani, yani sufi kişi aynı zamanda mutasavvıf kişidir. Ya da kısacası diyebileceğimiz gibi mutasavvıf demek tasavvuf ehli olan, tasavvufla uğraşan kişi demektir mutasavvıf. E, bu anlamda derviş, şeyh, e, mürit gibi kişilere genel olarak mutasavvıf da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bizim bildiğimiz mutasavvıflar kimdir? İşte mesela Mevlana bir mutasavvıftır. Mesela Yunus Emre bir mutasavvıftır. Ee, Hoca Ahmet Yesevi bir mutasavvıftır diyebiliriz. <clears throat> E, dervişe bakalım ne demek? Tarihte bir şeyhin gözetiminde bir tarikata girip, e, tarihte böyle e, tanımlanmış bir kavram var. E, bir şeyhin gözetiminde bir tarikata girip tekkede hizmet ederek ibadetlerle meşgul olan, kendini bireysel ve ahlaki özellikleriyle geliştirmeye gayret eden ve böylelikle nefsini arındırmaya ve gönlünü zenginleştirmeye çalışan kimsedir. Derviş aslında <clears throat> bir şeyhin gözetiminde kişisel gelişimini, ahlaki olgunlaşmasını tamamlamaya çalışan kimsedir kısaca diyebileceğimiz gibi. Bu anlamda mesela Yunus Emre'ye örnek verebiliriz. Yunus Emre işte Tapduk Emre'nin dergahında şey olmuş, dergahına girmiş, ona talebe olmuş, öğrenci olmuş bir derviştir diyebiliriz. Şeyh dediğimiz zaman da ne anlayacağız? Tasavvufta doğru yolu göstermeye yardımcı olmak, bilgi vermek, insanları ahlaken eğitmek ve çeşitli dini konularda bilgilendirmek üzere bir tekke ve zaviyede ibadetle meşgul olan dervişlere başkanlık eden kimse, tarikat piri, mürşit demektir. E, tekke ve zaviyeler zaten Cumhuriyet'in e, ilanından sonra ya da önce, yani Cumhuriyet döneminde kapatılmış kurumlardır bunlar, şu an günümüzde yok. <clears throat> Fakat tarihte işte tasavvufun ortaya çıktığı dönemlerde, e, tasavvufun geliştiği dönemlerde bunlar vardı. E, işte şeyh de mesela Yunus Emre'den örnek verdik ya, işte şey, Yunus Emre'nin hocası mesela Tapduk Emre bir şeyhtir, onun e, hocasıdır diyelim. E, tarikat dediğimiz şey de işte tasavvufta Allah'ın hoşnutluğunu elde etmek ve Allah'ı görüyormuş gibi ibadet yapma bilinci kazandırmak için girilen ve kendisine ait kuralları olan yol. Tarikat bir yol demektir aslında. E, ne, nedir bu yol? Tasavvufta çok daha hani sizin anlayacağınız dille ifade edeyim. E, Allah'a ulaşma yolu. yolu. E, işte bu anlamda farklı yollar açılmış. Kur'an ve sünneti esas alan bu yollarda hangisinden gidersen Allah'a ulaşırsın işte deniliyor. Tarikat işte bu yollardan her birisine deniliyor. E, yorum biçimi aslında işte bu e, ünitede e, öğreneceğimiz tasavvufi yorumlardan her birisini biz tarikat diyeceğiz bu anlamda. Dergah bir tarikat şeyhi ile o tarikata mensup dervişlerin toplanıp ibadet ettikleri ve kendilerini ilmen ve manen geliştirerek eğitim gördükleri yerdir. Dergah yani dervişlerin ve şey, şeyhlerinin başlarında bulunduğu bir mekan, yani onların okulu, onların yeri, eğitim gördükleri yer <coughs> bir şeyh ve etrafında bulunan dervişlerin kullandığı, eğitim gördükleri yer. Bir de mürit var. Müritle e, derviş aslında e, aynı kişiler olabiliyor. Bir tarikat şeyhine bağlanarak ondan Allah'ın rızasını kazanmanın yollarını öğrenen, bu uğurda yetişmek için mürşidin, mürşid aslında şeyhtir. Mürşidin verdiği ahlaki öğütleri uygulayan ve kendisine öğrettiği dua ve zikirleri belli vakitlerde okuyarak tasavvuf yolunda ilerlemeye çalışan kimse. Uzun bir tanım olmuş ama kısaca mürit, şeyhin, e, şeyhten ders alan ve onun verdiği dersleri e, uygulayarak kendi manevi gelişmesini, kişisel olgunluğunu kazanmaya çalışan kişi demektir. Yani derviş anlamına da gelebiliyor. Dervişle mürit aynı kişi olabiliyor. Bu anlamda işte e, az önce verdiğimiz örnekle bağlantılı olarak söyleyelim. E, Yunus Emre, Tapduk Emre'nin mürididir. E, şeyde e, Tapduk Emre de Yunus Emre'nin şeyhi ya da piridir diyebiliriz. Evet, şimdi bakalım İslam düşüncesinde tasavvufi yorumlar, başlıcaları, yani özellikle e, Türk İslam düşüncesinde diyeceğiz. Yani e, Türk kültürü içerisinde gelişmiş tasavvufi yorumlar da diyebileceğimiz. E, yani İslam düşüncesinin tamamını ele aldığımızda e, çok daha fazladır bunların sayısı. Fakat biz daha çok Anadolu'da Türkler arasında yaygınlık kazanmış, e, çok e, uzun yıllar devam etmiş, e, hala şeyleri bulunan, bağlıları bulunan e, tarikatlardan bahsedeceğiz. E, birincisi Yesevilik aslında e, Türk İslam düşüncesinde ilk tarikatlardan birisidir diyebiliriz. Kurucusu Hoca Ahmet Yesevi e, ilklerdendir Yesevilik. E, Kadirilik var. Kurucusu Abdülke, Abdülkadir Geylani. Mevlevilik dediğimizde de kurucusunun Mevlana Celaleddin Rumi olduğunu bileceğiz. Nakşibendilik var. Yine kurucusu Bahaüddin Nakşibend. Alevilik, Bektaşilik var. Bu ikisi ayrı şeyler aslında ama kitabınız bunları hep birlikte almış. Alevilik, Alevi, Ali taraftarı demek. Hazreti Ali'ye bağlı kişi demek Alevi. Bu anlamda kullanılan bir kavram. Bizim ülkemizde de Alevi vatandaşlarımız var. Bektaşilik ise Hacı Bektaş Veli'nin görüşleri etrafında e, toplanan bir düşünce ekolü. Bunları ayrı ayrı tek tek ele alacağız. E, fakat dikkat ederseniz e, tarikat isimleri, yani tasavvufi yorum biçimlerinin isimleri e, kurucusunun ismine nispeten e, isimlendirilmiş. Yani Hoca Ahmet Yesevi, Yesevi'den Yesevilik, e, işte Abdülkadir Geylani'den, işte buradaki Kadir kelimesinden Kadirilik, e, Mevlana'dan Mevlevilik, işte Bahaüddin Nakşibend'den Nakşibendilik şeklinde. Alevi kavramı da zaten Ali taraftarı olmak demek. Oradan ismini alıyor. Bektaşilik de Hacı Bektaş Veli'nin isminden adını alıyor. İsimlendirmeler bu şekilde. Bir sonraki dersimizde de bunları ayrıntılı bir şekilde, biraz daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.